Fener'e dayanamayayım abla. Sana geleyim.
Fener mi Burcu mu?
Tabii ki Burcu diyorum şu anda.
Bana dedi ki ama bir kez bana hayır
Peki bundan önce ne Fener mi Burcu mu diye sorsam Fener derdin.
Sordu.
dedi, sordum Fener dedi bana.
Eşi, futbol tutkusu yüzünden kendisine Fenerbahçe mi ben mi diye sorunca adam Fenerbahçe'yi tercih etti.
Ben de dedim ki abla Fener dedim. Fener hiç ölmez. Ama sen dedim sabah bir gün ölün giden gülüm dedim. Beni bırakın ama Fener bırakmaz. Yani
Ay çok iyi ya.
Bu karar sonrası çift boşandı ve şahıs adliye çıkışında sosyal medya üzerinden bir paylaşım yaparak durumu takipçilerine anlattı. O anlar kısa sürede viral oldu ve çok konuşuldu. İlginç olan bu şahsın daha önce Esra Erol'un programına da katılmış olması.
ama sen dedim sabah bir gün ölün giden gülüm dedim. Beni bırakın ama Fener bırakmaz. Yani Arkadaşlar hani demiştim ya, sen sabah bir gün ölün giden gülüm beni bırakın.
Ay çok iyi ya.
Fenerbahçe ölmez, Fenerbahçe beni bırakmaz diye. Ayrıldık arkadaşlar, bitti. Bitti. En büyük Fenerbahçe abi. Allah'a emanet.